Arkadaşlar, bugün sizlere Vain Glory serisi çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Bundan sonra artık böyle videoları çoğunlukla çekmeye çalışacağım. Bağlansın. Şöyle bir tane oyun gördüğünüz gibi arkadaşlar. Vain Glory. Ben de daha oyuna yeni başladım. Bu oyun şey tarzı arkadaşlar. Neydi onun adı? LoL tarzı bir tane oyun. Yani League of Legends oyunu. Ona çok benziyor arkadaşlar. Yani tabletin League of Legends'ı diyebiliriz. Yani işte. Ondan dolayı çok güzel bir oyun. Grafikleri de çok iyi. Ben de oyuna daha yeni başladım. Yani ben de sizle beraber başlıyorum daha oyuna. Yani oyunun tek kötü yanı biraz kasması arkadaşlar. Devam ete tıklıyoruz. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar gidiyoruz şu an. Zaten adamlarla savaşacağız birazdan. Arkadaşlar oyunda ben de daha yeni acemiyim. Yani ben size söylemiştim, oyuna yeni başlıyoruz bile demiştim. Ne yapmamızı istiyor anlamadım şu an. Heh. Şurada bir tane adam seçeceğiz. Ateş ediyoruz adama. Öldürdük herifi. Devam ete basayım. LoL tarzı oyun olduğu için arkadaşlar ben çok beğeniyorum bu oyunu. Bana da arkadaşım tavsiye etmişti. Tamam, kule beni çabuk öldürebilir. Kaç kaç. Of, gerçekten de bildiğiniz gibi öldürdü. Neyse, gitmeye biz devam edelim. Sonuçta oyunu daha yeni öğreniyoruz, doğru değil mi?
Grafikleri çok güzel ama işte tek sorunu söylediğim gibi arkadaşlar, bu oyun çok fena kasıyor. Çok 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 fena kasıyor. Kasma konusunda bir değişiklik yapsalar oyun 10 numara 5 yıldız olacak da. Ben şu şeyi aldık. Tamam lan, tamam. Ne yapmamı istiyorsun lan? Evet, patlattık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar iyi ki bu yeteneği seçmişim. İyi bir yetenek. Oo. Adamı direkt kuruyoruz. Düşman kahramanları öldürdüğün zaman yeniden doğmak için beklerler ve sen de yüklüce altın alırsın. Fakat unutma, eğer seni öldürürlerse aynı altın ödülünü onlar da alır. Tamam, ben kaçayım şöyle. Of, öldük arkadaşlar. Devam et edeyim. Şu kuleler gerçekten de çok can götürüyormuş. Gerçekten de bayağı bir can götürüyormuş arkadaşlar. İnadına başlangıç bölümünü bitireceğim. Bitirene kadar videoyu sonlandırmayacağım arkadaşlar. Ki büyük ihtimalle zaten çabucak bitiririm. Yani umarım videoyu beğenirsiniz. Kaç. Yine öldük arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz.
Sinirime gidiyor arkadaşlar, artık bıktım ya, sürekli ölüyor adamlar. Oh, yeniliyoruz, geriye çekiliyoruz. Buna izin vermeyeceğiz. Heh, onu yükselttik. O kaç. Hı. Anlamadım arkadaşlar ne yapmamızı istediğini. Buraya bas diyor. Heh. Adamları geberteceğiz arkadaşlar. Gebertiyoruz da zaten. Heh, hadi ölün ölün ölün. Hayır, kaç kaç. Ve öldük arkadaşlar. Yeniliyoruz, hemen şuradan başlangıç bölümünden çıkmak istiyorum. Çıkmak istiyorum arkadaşlar ya. Sinirime gitti artık bu yer. Ben başlangıçtan çıkıyoruz. Çıktım. Sinirime gitti gerçekten. Ölüp ölüp duruyorum, ölüp ölüp duruyorum ya. Heh. Vay, ikinci seviye olduk oley. Neyse hadi akademiye girelim. Ben gideyim şuradan. Hı. Ya gerçekten de güzel bir şeymiş. Akademi. Ben bakalım. Arkadaşlar herif değiştirmek istiyorum gerçekten de.
Kahraman edin. Bakalım hangi kahramanları edinebiliriz. Vay, bu adam bile 800 istiyormuş. Gerçekten de çok az paramız var. Arkadaşlar. Bir dahaki bölüm alırım sanırım artık. Yani yeni karakter. No, şunu oynamak ücretsizmiş. Bak, izleyeyim bakalım.
Vainglory Hero Spotlight. Today we're looking at Glaive, an
Sesini de açalım. Ne oldu anlamadım arkadaşlar.
impressive Grangor brute who wields a rocket axe as he hunts for fresh trophies. Glaive is a devastating powerhouse, instantly dashing into the fray and knocking enemies into danger. Though vulnerable to
Arkadaşlar demek ki videoda bir sorun var. Neyse. Boş verin gidelim. Bakalım başka hangi karakter alabiliriz. Yok, o kız olmaz. Evet. Alamıyoruz arkadaşlar karakter. Neyse, bir dahakine alırız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı sakın unutmayın. Ve videoyu eğer beğendiyseniz like atın, eğer beğenmediyseniz lütfen dislike atmayın. Böylelikle diğerleri de iğrenç bir video diye düşünecek ve kesin videoyu izlemeyecekler. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı sakın unutmayın. Bir dahaki Vain Glory videosunu beklemeyi de unutmayın. Hoşçakalın. İyi günler, iyi akşamlar. Hoşçakalın.